Merhaba, TRaderSemih ben. Bugün aldığım işlemleri size söyleyeceğim, anlatacağım. Bugün gayet bereketli ve güzel bir gündü. Şöyle bir bu akşam da yine CBDR'ın hareketlerini inceleyerek çizimlerimi birazdan açacağım. Fiyatın şu şekil yukarı doğru bir konsolide kanal yapısı oluşturduğunu fark ettim. Şöyle işaretleyecek olursak bakın. Şöyle bir kanal yapısı olarak devam ettiğini gördüm ve sonra Asya Kill Zone'a girdi. Ve fiyatın açılmasıyla beraber bakın şöyle fiyatı bir inceleyelim. Şu indikatörü kapatalım. Bir saniye. Şimdi fiyat ilk etapta bakın piyasa açıldı. Bir gap boşluğu yarattı. Yani açıldığı için. Ve yukarıya doğru fiyat kendisini ileriye sürdü. Ben bu gap boşluklarından sonra yaklaşık bir saat, bir, bir buçuk saat fiyatı ellemem ki market yapısı otursun diye. Akabinde fiyat şöyle bir mum birikintileri oluşturmaya başladı. Sonra yukarıya doğru attı kendini ve kırılım bekledim. Aslında şuradaki kırılımdan işleme dahil olacaktım ama şimdi fiyat gap oluşturduktan sonra yukarıya doğru çıkmasını bekledim. Sebebi şuydu. Bakın şurada bir önceki günden kalan bir base bölge bırakmasıydı. Ve şuradaki şöyle gösterecek olursak ve şurada bir base bölgenin bırakmasıydı. İki tane base bölgeden girecektim çünkü. Neyse. Fiyat geldi. Base bölgeden kırılımını yapmadı. Ancak burada ikili tepe yapıp kırılımını yaptı. Ve bunun testini bekledim ben. Testinde momentumlu giderken bir anda şöyle bir hareket yaptı. Akabinde şurada bir SFP beklentisi içerisine girdim. Ancak SFP yapmadı. Şu olan. Şuradaki momentumlu mumun kaybedilmesine oynadım bu sefer. Düşündüm. Akabinde burada bir akşam yıldızı. Akşam yıldızının testiyle beraber işleme dahil olarak gap boşluğunun 0.5 bölgesini hedefledim. O da şurası. 0.5'ini hedefledim. 4 R'lık bir işlemi burada aldım. Daha sonra fiyat gap içinde bir likidasyon kurgusu yaratarak yukarı yönlü bir change of character getirdi. Change of character getirdikten sonra ben buraya bir Fibonacci çizdim ve bunun geri çekilme noktalarını 0.5 ve altındaki bir seviyeyi bekledim.
Kırılım geldikten sonra şuradaki breaker alanından fiyat tepki aldı. Şu siyah mumun kaybedilmesiyle beraber, yutulmasıyla beraber şu mum kapanışı geldi. Bakın bu şöyle göstereyim. İstekli bir mumdur. İleriye gitmek için gösterdiği. İstekli mumu fark etmemle beraber işleme dahil oldum. Normalde ilk etapta hedefim burasıydı. Ancak fiyatın momentumlu gidişinden dolayı sürekli işlemi taşıdım bu şekilde. Daha sonra fiyat hareketine devam etti. Şurada bir geri çekilme hareketi yarattı. Bakın geri çekilme hareketi yarattı. Akabinde tekrar düşmeye başladı. Dedim ki bu elbet burada bir hareket yapacak. Hani geri testi bile yapsa çıkacaktım işlemden. Dolayısıyla bakın şöyle bir geri testi yapmasıyla beraber hemen buradan işlemden ayrıldım. Hemen short işleme dahil olmadım. Çünkü market kırılımı gelmedi henüz. Buradan hani short işlem SFP geldi diye girmedim. Sonra buradan da bir 4 R aldım. Toplam 8 R oldu. Sonra bekledim. Bekledim ki şuradaki momentumlu mumun kaybedilmesini bekledim. Yani altına inmesini bekledim. Lakin fiyat momentumlu mumun şöyle şuradaki demand bölgesinden tepkisini alarak yukarı yönlü hareketlerine devam etti. Şimdi benim işleme giriş yerim neden burası? Şimdi burada şu demand bölgesinden tepki aldıktan sonra şu mum ve şu iki siyah mumun fitiliyle beraber yutulmasından sonra aşağıya bir, bak görüyor musunuz? Bir fitilleme hareketi yaptı ve buradaki likidasyonları temizledi. Buradaki likidasyonu temizledikten sonra hemen ben buradan işleme dahil oldum ve fiyatı yukarıya doğru taşıdım. Bakın şöyle gösterecek olursam. Fiyatı buraya kadar taşımamdaki sebep aslında ilk etapta hedefim burasıydı. Bakın. Daha sonra tam bu alanda bakın momentum artışı sağlandı ve fiyatı daha yukarılara doğru taşımaya başladım. Daha yukarıları taşıdıktan sonra daha da yukarıda bir bölge vardı şu alanda. Ancak fiyat bu bölgeye gelmeden önce bakın çıktı, döndüğüm yere bakın.
Şöyle. Bak, görüyor musun? Fiyat buraya kadar momentum attı. Momentum zayıfladı. Şu momentumlu mum zayıfladı. Dolayısıyla şuradan bir geri çekilme. Şurada bir minik bir kırılım hareketi yarattı. Dedi ki ben bunun testinden işlemden çıkarım. Testi şurada FVG vardı. Çünkü FVG testine geldiği gibi işlemi kapattım. 7 R'da buradan topladım. 15 R oldu. Küsuratları saymıyorum. Akabinde dedim ki bu güzel bir likidasyon aldı. Hani artık yukarıda da likidite var ama işlemden hani oraya gitmez. Gücünü kaybetti çünkü. Ve şuradaki engulf bana hani düşüş sinyali verdi diyeyim. Akabinde fiyat geldi. Engulf'u test etti. Bir FVG bıraktı tekrardan. FVG'nin ben testinden hemen 0.5'inden işleme girdim. Normalde hedefim buralardı. Böyle sıralı olarak tek tek böyle buralarda. Ancak fiyat şuradaki bakın bir kırılım bölgesi var. Gördüğünüz üzere. Buradaki demand bölgeden ITZ deyin, istediğiniz deyin. Buradaki demand bölgeden testini aldı. Testini almasıyla beraber mumu kapattı. Yani artık döneceğini düşündüm o an için. Ben hemen işlemden çıktım birebir de. Yapacak bir şey yok. Her zaman yüksek R kovalayacağız diye bir kaide yok. 15-16 R oldu. Ondan sonra burada bir bekleme sürecine girdim. Bakın şöyle bir momentumum var. Dedim ki bunun üstüne geçerse hani long yönlü işlemlere devam edeceğim. Ama yok, bunun altına kırılım gelirse short yönlü işlemlere gireceğim. Demeye kalmadan şurada bir SFP hareketi oluşturdu. SFP hareketinden likidasyon kurgusundan sonra işleme girmek için kendime bir bölge bulamadım şahsen. Ondan sonra fiyat momentumu düşmeye devam etti. Kırılım sağlandı. Şurada bir fitilleme bölgesi oluşturdu kendine. Ters fitilleme. Şimdi ben ters fitilli bölgeleri bir supply ya da demand bölge olarak kullanıyorum. Dolayısıyla bakın şu bölgeden artık burada sabırsızlığıma yenik düştüm diyeyim. Şöyle gösterecek olursam sabırsızlığıma yenik düşerek şuradan hemen işleme dahil oldum. Benim ilk hedefim burasıydı. Ancak fiyat momentumlu hareket ettiği için aşağıya indi.
Aşağıya indi. Kapattı mumu. Kapattı, açtı. Sonra geri dönmeye başladı gibi hissettim. Öyle bir his oldu. Akabinde tekrar düşüşüne devam ederken dedim ki zaten benim buradan <laughs> yani şansa bala girdiğim bir işlem, öyle diyeyim. Güzel de bir R miktarını verdiği için ben işlemi kapattım. Hani daha gitmiş olması benim için hani hüsran yaratacak bir konu değildi. Neyse. Fiyat buradan aşağı inerken şuradaki supply bölgeden bir likidite bıraktı. Ve fiyat buradaki supply bölgeye geldiğinde likidasyon kurgusu yaptı ve kendime işlem fırsatı aradım. Bulamadım şahsen sabahın o saatlerinde. Daha sonra bakın sürekli aşağıların likiditesini alıp yukarıların likiditesini almayarak bir kanal yapısı oluşturdu. Bunda şöyle bir şey var. Bakın. Eğer bir fiyat şöyle gidiyorsa, bakın burası önemli. Böyle giderek eğer aşağıya düşecekse bu fiyat, şuradaki bölgelerden bir tanesini çalıştırıp şöyle göstereyim. Bölgelerden bir tanesinin tepkisini alıp o şekil aşağıya gider. Bir tanenin likiditesini alır yani. Demeye gerek kalmadan bakın birinci, ikinci, üçüncü. Geldi buranın likiditesini, yani buradan bölgeden tepkisini aldı likiditeyle beraber. Şu momentumumu gördüm ve direkt işleme dahil oldum. Peki neden aşağıya tuttum? Şimdi benim ilk hedefim burasıydı. İlk etapta. Ancak momentum arttığı için sol taraftaki bakın likiditelere baktım. Şöyle sırasıyla hareketlerini devam ettirdim. Manuel stop koyacaktım burada. Kendim stoplayacaktım. Fiyatın izledim. Şöyle bir dakika. Heh. Fiyatı izledim. Bakın momentum çok sert indi. Tersini fitilledi. Dedim ki belki bir ihtimal bu fiyat az önceki gibi düşebilir. Yani burada gaflete düştüm birazcık. Yani şansa döndük. Fiyat sonra buradan tepki aldı. Şu pin barı attıktan sonra galiba gidiyoruz dedim aşağıya tekrardan. Şu bölgeyi kullanarak. Ancak öyle bir şey yapmadı. Arkasından bir tane doldurma mumu attı. Ve ben hemen fiyattan çıktım. Ve buradan da 7 R almış oldum. Galiba kaç oldu ya, saymadık buraya kadar. 4, 8, 15, 16, 4 de buradan da 20, 27 R oldu.
Akabinde ben fiyatı izlemeye devam ettim. Zaten buradan fiyat düşerken burada bir base bölge bıraktı. Base bölgeden yukarıda likidasyon imbalance bölgesinin doldurulacağını düşünüyordum. Bekledim. Bölge dolduruldu. Bakın şurada bir kırılım yarattı kendisine. Şöyle. Şimdi buradan bir yerden işleme dahil olunabilir miydi? Olunabilirdi. Ben dahil olmadım. Biraz daha düşmesini bekledim şahsen. Akabinde fiyat geldi. Bakın düştü. Aşağı yönlü. Görüyor musunuz? Geldi. Ben şunu düşündüm burada. Hani yanlış bir düşünce olabilir. Burada bir QML bölgesi gördüm. Quasimodo dediğimiz bir alan. Onu da şöyle belirledim kendimce. Şurasını tek bir hareket olarak gördüm. Ve şuradan Quasimodo yapısı olarak gördüm. Şöyle çizecek, gösterecek olursak da. Ve fiyat bu alanda bobinleme oluşturdu. Bobinden sonra bakın artık kıracağını hissettim. Aşağıya doğru fitilledi. Yani his bu. Net bir yapı falan değil. Akabinde stopumu yükseğe koyarak bakın 300 puanlık bir stop. Sonra aşağıları hedefledim. Neden burayı hedefledim? Aslında yine hedefim burasıydı. Akabinde fiyat momentumla aşağıya giderek aşağılara kadar nokta atışı stop TP'ledi beni. Şöyle grafiği bozmadan. Akabinde bakın fiyat buradan düştü. Yani aşağıya doğru hareketini yaptı. Buradan döndü. Şimdi niye buraya çizdim? Burası sizin için bir arz talep bölgesi değil. Farkındayım ama ben de az önce de söylediğim gibi çok fazla iğnelediği alanları, yani böyle simetrik olarak iğnelediği alanları supply demand bölge olarak kullanıyorum. Ve fiyat buradan bölgeye geldi. Bakın birinci testini yaptı, düştü. İkinci testini yaptı. Şöyle gösterecek olduktan sonra nokta atışı SFP'sini yaptı. Burada çok çok minik bir hareket. Şurada SFP'sini yaptı. Şöyle. Fiyatı aşağıya indi. Yukarıya doğru fitilledi ve hemen dahil oldum. Dahil olduktan sonra niye aşağısını tuttum hedef olarak onu da söyleyeyim. Ya ilk hedefim burasıydı. Sonra şöyle bir şey oldu. Ben burayı hedeflemiştim. Yani burayı alan fiyat ya da market maker, robot neyse buraları da alır diye düşündüm. Ve fiyatı ona göre Tuttum. Akabine zaten yukarı çıktı. Ancak buradaki bölgelerden tekrardan tepkisini aldı. Çok da güzel fırsatlar verdi. Ama ben yani yoruldum. Yani o yüzden işlemden çıktım. Totalde işte 4, 8, 15, 16, 4 daha 20, 27, 32, 40 R'lık küsür de var ama 40 R'lık bir işlem serisi yakaladım. Şöyle bakacak olursak da kill zone'larına da çizimleri de bir kapatalım. Görüyor musunuz? Şuradan başlayarak şuraya kadar. Hani Frankfurt'una kadar. London'da zaten Frankfurt tarafından şey yapılır. Almanya borsalarının açılmasıyla beraber manipülasyonlar olur. Akabinde burada manipülasyonu da zaten tabii ben işlem alırken kill zone'um açık indikatörüm. Manipülasyondan sonra işlemden çıktım ki yoruldum zaten. Ondan sonra günü 40 R'lık işlem serisiyle kapattım. Bu da böyle bir gündü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.